Herkese merhaba, oyunların gibi yolların ışılamadık kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cities Skylines'a devam ediyoruz. Seriye destek olmak için lütfen like atmayı unutmayın. Diyor ve devam ediyoruz. <coughs> What the fuck? Aa, bu tamam, bu onu yıkalım o zaman. Arkadaşlar bu sesten muzdaripmiş bu. Bu da tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs kopmalardan muzdaripmiş bu. O zaman biz bunu yıkalım. Herkes mutlu. Herkes mutluysa biraz zoom out yaptık. Herkes mutluysa abi sorun yok. Peki buraya ne koyabiliriz? Bunu buraya bunu koyabiliriz. Peki şimdi sizin düzelmeniz lazım. Ben sonuçta onu kaldırdığıma göre. Tamam, düzeldi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son işte yok havaalanı yaptık. Ondan sonra son level'ı bekliyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 200'de hala insanlar gelmeye çatır çatır devam ediyor. Gelmeleri de güzel tabi. Çünkü ben de artık yavaştan bir inceden inceden şeye başlamak istiyorum. Siz söyleyin adını. City Skylines'a başlamak istiyorum. Artık ona da bir başlamak lazım artık bir ucundan be. Değil mi be? Artı 26. Bu arada oyunu bilmeyen arkadaşlarımız beni eleştirmiş. Ben de şunu söylüyorum. Oyunu biliyorum. Yaptığım şeyler, çöp arabaları hiçbir farka yaramayacak. Hala çatır çatır gelmeye devam ediyor derken adam haklı çıkacak mı? Çıkacak mı? 147, 177 aynen. Hani dediğim gibi insanlar gelmeye devam ettiği sürece trafik o kadar da büyük sıkıntı değil demektir. <clears throat> Şimdi abi o zaman bir hemen bir trafik kontrol yapalım. Evet. Evet. Trafiğimiz bol. Trafikten bol ne var burada sanki? İşte böyle yani buraları da ne yapacaksın? <clears throat> Ne yapacaksın yani? Artık zaten serinin sonlarına yaklaşıyoruz. Daha fazla şey yapmaya gerek yok. Bak şurada azıcık bir trafik var yani. Ya o değil, şu lambalar falan filan çok sıkıntı oluyor be ya. O çok sıkıntı oluyor ya. Ya keşke böylemesini düz çekseydim ya. Bir daha hani bir dahaki sefere oynamaya başlarsam eğer oyunu ona göre bir tedbir alacağım. Hani böyle yan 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 yapmayacağım da dümdüz çizgiler halinde yapacağım. Şu şekilde yapacağım.
Çünkü daha faydalı oluyor açıkçası o şekilde yapıldığında. Şimdi abi burada yerleşim artıyor. Tamam, burada bir sıkıntımız yok. Burada burası ne arıyor abi? Onu anlamadım. Neyse. Şunları bir kaldır. Burada bunları bir verebilirsek şahane. 10 numara 5 yıldız. Aa, burada su yok. Abi nasıl su yok burada? Nasıl burada su olmaz? Buraları hiç vermemişiz ki su. Allah Allah. Harbiden yani su büyük sıkıntı. Su olmaması. Yani yıl olmuş 2026, su yok. Buradan bunu böyle ver. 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 Ne kadar da güzel. Tam bir şey oldu ya. Tam bir canavar gibi bir şey oldu. Bu ne böyle? Buradan böyle dön dolaş gelecek su falan filan. Ay. Yalnız petrolleri emmeye başladılar. Petrol emme makineleri burada yine iş başında gördüğünüz gibi. Ama biraz artması lazım bu sayının. Çok az sayıda petrol emme olayı mevcut. Buralara mesela yaptık da yani yerleşmediler hala. Artık yerleşseler diyorum. Ya da çok katlı binaları yapalım da. Aman ha, orayı yok etmeyeyim. Lan burası şey olmuş. Tamam, buralara bunları dizeceğim. Buralara büyük gökdelenler yapacağım ya. Harbiden büyük gökdelen yapacağım. Yok. Bir saniye ya. Heh. Büyük gökdelenler yapacağım buraya. Burayı birleştiririz de. Şimdi ilk önce şunu yapacağız. Bakın arkadaşlar, şeyi soranlar var. O kare şeklinde hani böyle nasıl seçiyoruz? Şu. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki tuş. Onu da söylemiş olayım.
Buraya gökdelenler gelse, bu çok katlı binalar biraz daha parasız kesim diye düşünüyorum. Hani bize biraz parasız kesim lazım. Bu petrol yataklarında çalışacak adamlar lazım. Onları köyümüze çekmemiz lazım. Yani köy değil artık, metropol de. Metropolümüze o kesimi bizim çekmemiz lazım. O kesimi çekmezsek sıkıntı var demektir. Çünkü gerçekten böyle buna ihtiyacımız var. Mesela bak bunlar gereksiz. Bak şunları şöyle kapat. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Şu da gereksiz. Şunu şöyle yap. Buraya ne verecektik? Şundan böyle verecektik. Tamam. Al bakalım. Buyur bakalım. Şimdi abi. Bunu ilk önce bir şuradan şöyle bir birleştirsek olur mu? Olur. Tamam. Burayı birleştirdik. Şimdi abi. İnsanların buraya gelebilmesi için şey yapacağım. Siz söyleyin. Yok, bunlardan değil. Şeylerden. Nerede bu park? Park alanları. Paradoks'un park alanı artık elimizde değil. Neyse. Basketbol şeysi yaparız biz de o zaman. Ama bak bu buraya olmaz. Buraya olmaz. Ama bak buraya o çok çok da güzel olur buraya. Harbiden buralara dehşet olur bunlar. Ben para da var. Yani para konusunda canavar gibiyiz. Şuradaysa bu buradaysa bu buradaysa tamam canavar. Aha. Vallahi billahi kuruluyor bir şeyler. Bu ne abi? Kiraz apartmanı. Oh yeah. Yalnız tam da göbeğe kuruldun ha dayı. Olmadı bak şimdi bu. Anlaşamayız bak ama biz. Biz seninle anlaşamayız. Al bakayım elektriği. Hah, aldı. Güzel, güzel, güzel. Şimdi buradan şuna bir elektriği verelim. Bu elektriği bir alsın. Buna elektriği nasıl verelim? Şu şekilde elektriği buradan al sen. Tamam, bu da buradan alsın.
Bol bol elektrik. Köpek gibi elektrik. Oldu mu? Oldu mu? Yalnız tam da göbeğe nasıl kokurdum bina ya. Vay be. Vay çakallara bak. Yalnız bir şeyi şimdi ben merak etmeye başladım. Ben çok pimpirikli adamım. Tabi orman arazisi. Bakın arkadaşlar, nefsimi yendim. Buraya orman arazisi yapıyoruz. Bakın burada da nefsimi yenmiş bulunmaktayım. Burada da nefsimi yendim. Sadece o tarz şey var. Burada petrol mü var? Tarım alanı. What the fuck? Ama ben buraya ayrı bir şey alanı kuracağım ya. Sit alanı gibi. Zaten serinin dışına yaklaşıyoruz. Buraya değişik bir sit alanı gibi bir şey kuracağım ya ben. Ha, o civar bir şey kuracağım ya. Şimdi Baboli. Sen gel bakayım böyle. Şöyle ha. Burası sonra sıkıntı olmasın. Ama buraları tarım. Ah. Şimdi burada bir petrole bir bakacağım. Burası orman. Burası tarım. Tarım. Burası geri dönüşüm diyor. Allah Allah. Neyse. Ama burası orman. Buraya da tarım demişiz. Benim petrol yerim nerede? Aa bak petrol. Bak ah. Ah. Buraya petrol değil diyen arkadaşa sözüm. Al sana petrol. Aa burayı diyor. Aa anladım. Anladım hocam. Anladım. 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 Özür dilerim. Özür dilerim senden. Söylediklerim için. Şurayı şöyle bir alayım. Petrol. Buralara kadar yukarı kadar çekmiştik, doğru. Petrolleri emiyorlar burada yavaştan.
Bakalım. Bakalım burada neler var başka, neler yapılmış. Burası zaten dolacaktı yani, onun başka izahı yok. Biliyorum işçi sıkıntınız var. Biz de onu çözmeye çalışıyoruz. Yetmiyor arkadaş, yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Arkadaşlar yetmiyor. Yetemiyoruz. Gerçekten yetemiyoruz. Burada durum ne? Ofis hiç kurulmamış lan buraya. Niye ofis kurulmadı lan? Peki buraya ofis kurulmazsa, buraya da bunlar kurulmazsa, tamam mı? Ben de ne yaparım? Ben de ne yaparım? Şu şekilde buraları şenlendirmeye çalışırım, değil mi? Geçen haftaki turist sayısı 5. Okey. Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Şimdi ben buraya oyalanma amaçlı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oyalanma amaçlı buraya tarımı gömeceğim. Oyalanma amaçlı kesinlikle. <clears throat> Onu tekrar bir söyleyeyim de ben sonra sıkıntı yaşanmasın. Peki bu sınırlar içinde mi? Tamam. Ay, ay. Hani son level'lara ulaşana kadar buraları dolsun etsin. Evet. Biraz süt müt de olsun değil mi bizim farmlarımızda? Yani nereye kadar dışarıdan nereye kadar? Şimdi burayı sanayi olarak bir işaretleyelim. Sonra cıma böylemesine buralara ev yapacağım.
Lan dönme, dönme. Dönme ha. Bu şekilde ev yapacağım buralarda. Lan dönme. Nasıl yapalım? Buraları da full böyle yapalım. Elektrik olayına da nasıl çözüm bulalım burada? Su gerekli diyor. Tamam. Buradan böyle bunu buraya çektik. Bu ne abi? Bu antin kuntin niye uçlardan öyle çıkıyor bunlar? Şöylemesine aralara serpiştirelim. Aralara serpiştirmek mühim. Buralara değişik bir mekan olacak. Yani çok rahat geliş, giriş, çıkış. <clears throat> Çok rahat olacak bu konuda. Biraz hobi amaçlı oldu burası ama olsun. Amaç o zaten. Doğru, full ev yapacağım. Full ev. Maksat son şakamızı yapalım. Çok değişik bir şey oldu bu ama harbiden çok değişik, tuhaf bir şey oldu bu.
Şu hale bak. Şimdi suyunuzu hemen vereceğim ben sizin. Nerede lan? Heh, burada. Ya Allah aşkına bağlan şuradan bir yere ya. Allah Allah. Tuhaf mısın nesin ya? Aa. Nasıl bir bug'dır o, nasıl bir şeydir, nasıl bir leş. Buradan niye oradan dönmüyorsun? Dönmüyorsun, beni çok üzüyorsun. Şimdi acaba şeyi merak ediyorum arkadaşlar ya. Burası sizce tutulur mu? Burası sizce tutulur mu? Çok merak ediyorum ha. Biraz özene bözene yapmaya çalıştım. Ne kadar özene bözene olunabiliyorsa. Deney gibi bir şey oldu diyelim. Hah, neymiş abi bu, ne gelmiş buraya? Gerçek tahıl. Pislik yapmadığın sürece sıkıntı yok. Onda elektrik şeysinin dibine kurulmuş. Buraları da komple böyle yapacağım. Böyle aralara aralara şunlardan vereyim de. Sen de gel. Sen de ayrı kalma. Evet. Evet. Bunu buraya da bir tane bir dal koy. Bak işte bak, bunları yaptığınızda abi, tamam mı? Sıkıntı yaşarsınız. Bir de bir dışarı taşar, çevre kirliliği dalgasına güme gidersiniz vallahi, ben size söyleyeyim. Aman ha, onlara dikkat edin. Şimdi bunları da buraya koyduk, tamam mı? Bunu da buraya da bir dal ver. Buraya da bir dal ver.
Peki bu elektrik telini ama ben uzatsam. Hem de böylemesine uzatsam. Bunlar ne tepki verir? Verir. Buraya kadar elektriği çektim. Tamam mı? Ondan sonra dalda elektriği böyle çekeyim. Ki insanlar gelsin yani. Değil mi? Buradan böyle çekeyim. Her yere elektrik verdim yani. Buraya sizin taşınmanız şart. Buraya geldi. Tamam, güzel. Yani buraya taşınmaları lazım bence. Yani olayı iyi kurdum ben burada. Sinerjiyi iyi yakaladık. Ah! Elektrik sıkıntısı olacak. Peki şimdi. Peki buraya. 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 Özellikle yanlarına koyuyorum. Hazır elektriği o kadar çekmişim. Hani bunların yanına koyayım diyorum arkadaşlar. Hani gereksiz olmasın. Bu arada süremiz sona erdi. Buraya da bir adet koymuş bulunmaktayız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın.